Gaziantep mutfağından yuvalama. Yarım kilo kuzu kuşbaşı et, iki su bardağı nohut, yarım kilo süzme yoğurt, bir adet yumurta, tuz ve karabiber. Köftesi için iki buçuk su bardağı pirinç, iki yüz elli gram çiğ köftelik et, bir adet kuru soğan, bir adet yumurta, bir çay bardağı irmik, bir yemek kaşığı nişasta, tuz ve karabiber. Yuvarlamak için sıvı yağ. Evet, Antep yemekleriyle başlıyoruz güne. İlk yemeğimiz yuvalama olacak. Yuvarlama da diyorlar. İstersen pirinci burada gel ıslayalım. Pirinci e, böyle un ufak edeceğiz.
Çekilmiş hali.
Pirinç unu gibi yapacağız. Nasıl yapıldığını size de göstermek istiyoruz. Çünkü çok basit yapılışı. Önce pirinci ıslamanız gerekiyormuş. İki bardak yapalım. Ben de dursun o, kullanırım
Evet. Evet.
Evet, yıkayalım bunu.
sonra. Yıkıyorsun, ıslıyorsun. Burada bir kilo var.
Yarısı.
Fark ediyor mu dana, kuzu? Zevke göre değişiyor mu?
Genelde biz kuzu kullanıyoruz.
Yarım kilo kuzu eti, kuşbaşı.
Evet.
E, nohut ne kadar koyalım?
Geceden ıslattığımız nohut.
Bu şimdi şişmiş halde bir nohut. Geceden ıslatıldığı için ıslanmış halde. Bakalım ne kadar
Nursel'cim şöyle geçebilirim
İki bardak da nohut koyarsak Nursel'cim.
koyalım.
Üzerine sıcak su koyalım.
Tuz bir şey bir şey.
Önce Tuz, karabiber.
Tuzunu. Sizde böyle şey oluyor mu yemek yapımında? Şimdi çok enteresan, yok yok böyle.
Evet, öğrendim. Tutam, çimdik, sizden öğrendim.
Ay yerim seni. <laughs> Onu demek istemedim ama hani birbirlerine bakıyorlar.
<laughs>
Öyle mi olsun böyle mi?
Evet.
Hani birbirlerini dinleme adına.
Evet.
Kapatıyoruz. Bir tane küçük soğan alalım Nursel'cim.
Bence bunu aşağıya verelim. Çok konuşmasın o.
Ben onu alayım canım, soyayım.
Yuvarlama da diyorlar, yuvalama da diyorlar.
Bunu kaldıralım.
Değil mi buna? Asıl adı yuvalama ama.
Yuvar, yuvalama ama Antep'te yuvarlama derler.
Evet.
Şimdi içine koyuyorum. Çekeceğimiz için öyle koyabiliriz.
Bunda soğan var öyle mi yani?
Soğan var tabii ki. Hı hı, hı.
Ya.
Şimdi çekeceğimiz için zaten doğramadık.
Evet.
Biraz tuz.
Hadi başlatalım.
Çekiyoruz pirinci.
<laughs> Çok çok güzel gerginsiniz. <laughs> Çok tatlısınız. Heyecanlılar.
Çok heyecanlıyız.
Vallahi bak.
İki gündür uyumuyoruz.
Yerim sizi ben.
Ben heyecanlı değilimdir.
Evet.
E, işi bilmiyorum.
Ya sen heyecanlı değilsin, en panik sensin söyleyeyim ben doğruya doğru yani.
Çok heyecanlıyız. Yok yok.
Değilim.
Kızlar, şimdi bu hazır aldığınız bir şey değil mi? Heh, o yüzden bu toz halde.
Ben işimiz kolaylaşsın diye bunu.
Tamam ama izleyici için ben e, gözüksün çok istiyorum.
Evet, göstermemiz gerekiyordu.
Tamam, onu ben...
Bu kullanılmaz mı şu an?
Kullanılır.
O zaman O size kalsın.
O size kalsın, biz bunu kullanalım.
Okey, şu anda oldu.
Sen öyle geç abla, ablam yoğursun.
Şimdi artık birleştiriyoruz.
iki yüz elli gram e, yağsız çiğ köftelik kıyma koyuyoruz.
Kara et dediğimiz.
Kara et, çiğ köftelik. E, biraz irmik koyacağız şimdi bunu tutması için. Yoksa suda haşlayacağız ya, dağılır.
Tamam.
Yar, şöyle bir çay bardağı kadar, yarım su bardağı.
Siz bunu normalde böyle hazırlıyorsunuz, değil mi?
Hı hı.
Evet.
Yuvarlıyorsunuz, buzluğa atıyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Evet.
Misafiriniz geldiğinizde bir tek et ve nohutu tırıt diye
Özel yemekler.
Aynen.
pişirip.
Hı hı.
Aynen.
Ben o buzluğa atmaya da karşıyım. Ben eskiciyim.
Ya niye?
Öyle. Şimdi eskiden buzdolabı falan yokmuş. Ee, eskiden yaparlar havanda e, ufaltıp ondan sonra e, komşular toplanıp yuvarlayıp onun bir tadı olurdu. E, herkes birbirine bana yardım eder misin yuvarlama derdi.
Hmm.
E şimdi komşuluklar bitti.
Doğru.
E, o yüzden imece usulü kalmadı. E şimdi o zaman abla sen yoğur istersen bu arada.
Ben başlayayım, evet.
Hı hı. Ablam yoğuracak bunu şimdi.
Hı hı.
E, iyice macun kıvamına gelecek.
Karabiber.
Biraz da karabiber atalım bu arada.
Hı hı. Ben biraz da nişasta alabilir miyim? Ben evde nişasta koyuyorum.
Tabii.
Bir yemek kaşığı kadar. Evet.
İyi mi?
İyi.
Yeterli.
Şu an hani pirinç unu un ufak olduğu için işimiz çok kolay.
Çok kolay, evet.
Etimiz de çekilmiş olduğu için.
Evet. Sadece leğen kaymaması için altına bir bez alabilir miyim?
Şimdi bir tane şey yapalım, süzek alalım. Evet.
Süzekte pişireceksin.
Evet, süzekte haşlayacağız.
Bunun en sevdiğim yönlerinden bir tanesi bu işte.
Evet. Bir de kaseye sıvı yağ alalım biraz.
Çok hoşuma gidiyor.
Güzel.
Süzekte pişirmenizin sebebi mesela suya atsanız dağılıyor mu?
Suya atsak
Lezzeti gidiyor.
Ya.
Hı hı.
suyun içine lezzeti gidiyor.
Daha vitaminli oluyor buharda. Nursel'cim bu oldu gibi. Biz buna şekil vereceğiz.
Çok kolay oldu.
Çünkü çekilmiş pirinç bizim işimizi kolaylaştırıyor.
Yani evet. Doğru.
Evet.
Mesela pirinç unu koyayım ne olacak ki demeyin, çok farklı değil mi?
Tamam.
Pirinç unuyla şu an yaptığımız pirinç ununa bir şeyler katıyorlar bildiğim kadarıyla.
Hayır hayır evet. Onun bir evet. Daha önce görmüştüm.
Tabii ki.
Pirinç unuyla yuvarlamaya kalktılar.
O pirinç unu.
Mamalık pirinç unuyla ama öyle değil.
Hı hı.
Olmaz diyorsun.
Evet, çocuklara mama yapılan pirinç unu.
Evet.
Un bayağı nişastalı falan o galiba.
Çok kolay, fark etmiyor yani, böyle havanda dövebilirsiniz, rondoda çekebilirsiniz.
Çekilince makinede. Hı hı. Şimdi evet yuvarlama şeyine
Şimdi yuvarlayacağız.
Haydi bakalım.
geldik.
İkili, üçlü, dörtlü yuvarlayanlar olur.
Şov yapıyorum.
Ben mesela dörtlü.
<laughs> Ama ben ikili çok çabuk yuvarlarım.
Evet.
İkili.
Evet, ikili en kolayı. Öbürünü dizmeyle uğraşıyorsun çünkü.
Evet. Dizmeyle uğraşacağım ama ben iki taneyi çok daha hızlı yapıyorum.
Eskiden küçük yap, yapınca derlermiş ki e, nişanlı evi mi geliyormuş? Geliyor ki küçük yapıyorsun. Biraz iri yap derlermiş yorulunca.
Siz bu arada böyle e, fabrika gibiler dedim ya, e, aslında boşuna söylemedim.
Evet.
Birlikte yemek yapıyorsunuz ve
Evet. Evet
Yaparız.
bundan para kazanıyorsunuz.
yapıyoruz. Yani evet.
Instagram hesabınız var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Efsane yemekler var.
Evet.
Evet.
Sadece Antep yemekleri değil, değil mi? Sırf Antep yemekleri mi?
Yöresel.
Antep yemekleri var genelde.
Yani herhangi bir ilin Güzel yemeğini de yapıyorsunuzdur.
Turşu, salça, her şey.
Şöyle arada dürttürelim bunu. Buna
Hı hı.
Evet.
bir su mu koyayım ben? Kaynaya dursun.
Evet, sıcak su koyalım.
Tencerede.
Haşlayacağız.
Buharda çünkü pişecek.
Ve bunun oturtabileceğimiz şekilde bir tencerenin içinde haşlayacağız.
Şun.
İçine atıp haşlamayacağız. Bunu üstüne koyacağız sıcak suda.
Tamam, bu işte. Hı hı.
Evet.
Teşekkür ederim. Etimiz, nohutumuz geldi. Şimdi bir yandan yoğurdunu pişireceğiz. Sonra ete birleştireceğiz. Ardından da süzekteki köftelerimiz gelecek.
Bir tane de yumurta koyuyoruz.
Kaç çocuğun var Aynur?
Benim üç tane.
Allah bağışlasın. Ben biliyorum hepsinin de çok enteresan bir şey olmuş.
Teşekkür ederim.
Kaç çocuğun?
Üç çocuk.
Üç kızım var.
Üç kız kardeşiz.
Aa, siz de üç
Evet,
Evet.
kardeşsiniz ya. Ne bu böyle üç üç?
evet.
Öyle.
Vallahi öyle oldu.
Üç, üç, üç gittik işte.
Çok enteresan.
Evet.
Klasik yani zaten bütün yoğurtlu yemeklerde olduğu gibi bu kesilmesin diye yumurtamızı koyuyoruz.
Evet, ver bana. Burada da e, süzeyi koymamız için tenceremizde suyumuz kaynadı.
Su kaynıyor. Evet.
Zaten az kaldı o da. Ben de eti açayım.
Uçakta bir gelişimiz vardı Nursel'cim. Sorma gitsin.
Nasıl? Ne oldu?
To- toparlanmamız, uçağa binmemiz. Bizim ikimiz kız kardeşin ilk kez biniyoruz uçağa.
İstanbul'a da ilk defa geliyorlar.
Evet, evet.
Ben başvuru yaptım.
Aynur'un sayesinde sağ olsun. Kızıyla birlikte başvuruyorlar.
Yaptık.
Ee, o şansı kız, kızı bize veriyor. O şansı, gelme şansını.
Ya kıyamam ben ona.
Evet.
Üç kız kardeş gidin siz dedi.
Bence çok güzel olmuş.
Şimdi biraz.
İyi ki
Evet.
Evet.
üç kız kardeş geldiniz.
Yuvarlama da tek yapılmıyor ya hani Nursel, toplu bir yemek.
Evet.
Sonra işte hava şartları biliyorsun, kar yağıyordu, uçak iptal olur falan diye çok şey yaptık, tedirgin olduk. Uçağa binene kadar ben işte sabah altıdaydı uçağımız. Altı buçukta kalktım. Beş buçukta. Telefon açtım. Ben diyorum aşağıdayım diyorum.
Hazır mısınız?
Abla iniyor musun diyorum. Nereye gidiyorsun ki diyor bana.
Aa!
<laughs>
<laughs> Nasıl yani?
Aynen öyle oldu.
Geç kaldık diyorum. Uçak kalkacak. Nereye gidiyoruz? Nursel'e gidiyoruz ya abla diyorum.
Ama sen e, aynen çıktı. En azından uyandığında beni de uyandırsan uyanık olacağım yani.
Şimdi e, bunu yavaş yavaş oradaki suyla bunu biraz açacağız. Bir tane kepçe alayım ben Nursel'cim. Ha, onu diyordum işte Nursel'cim. Sonra e, ablamı aldık. Uçağa bindik işte ablam, e, Gülcan ablam biraz panik ataklı. Gelene kadar bizi uçağa havaya, a, uçağa ayağa kaldırdı herkesi.
Bir şey söyleyeceğim. En büyük abla.
Evet.
Bak bu var ya birçok kadında var. Kurban olurum ben size. Şuran zaten çizgin olmuş.
Sürekli bir endişe hali var sende.
İşte bu yoğurmak birazcık zor olduğu için. <laughs> Zor işi bana verdiler Nursel'cim.
Hayır. Şey dediği için de söylüyorum. İşte uçağa binerken de panik olduğu için falan. Hani şu an mükemmel yapmak istiyor. Çünkü gerçekten çok seviyor beni.
Uykusuzluk var, sizi çok seviyoruz.
Yok yok.
Eşlerimizden çok zor geldik biz buraya.
Eğer hayatında da hani böyle şeysen, ay ne olur rahatla.
Evet, evet biraz kuralcı bir anneyim. Çok böyle bir yani şeyim.
Ay sal gitsin. Evrene bırak bütün stresini ya.
Ay canım. Bundan sonra hep seni hatırlayacağım.
Ne olursunuz gerçekten.
Böyle kaşlarımı çattığımda seni hatırlayacağım.
Lütfen. Gel, böyle bir endişeli şeyi var, böyle ifadesi var. Bak, bak ne kadar güzel, gördünüz mü?
Evet.
Sen demek ki yok çok, hayır çok kullanıyorsun. Çünkü şuranda şöyle bir çizgi var senin de.
Öyle mi?
Ha.
Sen de böyle yapıyorsun demek ki.
Hayır. Evet.
Hayır. <laughs> He?
Olabilir, olabilir, evet.
Çünkü o çizgilerin hep bir anlamı varmış.
Anlamı var.
Mesela benim de kaz ayaklarım çok çıkıyor. Çok
Çok
Evet.
O
gülmekte.
gülüyorum çünkü.
nedenle gülmekten.
Böyle bir buralarımla gülerim ben böyle.
Ama kaz ayaklarım da var. Çok gülerim ben.
Gülüyorsun. Çok çok gülüyorsun ama bu da var.
Evet. Kaşlarımı çattığım kadar gülerim de. Evet.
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 Şimdi bunu süzeyin üstüne koyacağız. Onlar birleşecek. O arada da süzekteki pişmiş olacak.
Şimdi bunun altını açalım tatlım biraz.
Açalım.
Hı hı. Birazcık da kesilmesin diye sürekli karıştırıyoruz. Yoksa kesilir.
Evet. Artık bunu almayayım mı buna?
Almayalım. Almayalım.
Etini falan almayalım mı?
Almayalım. En son, en son böyle. En son.
Peki.
Bunu da karıştırırız.
Tamam. Koyabiliriz süzeyimizi de. Evet. Ne kadar emekli, ne kadar böyle özel bir yemek değil mi? Minicik minicik.
Tarihi bir yemek.
Evet, kesinlikle.
Tarihi bir yemek, evet.
Bir de çok vitaminli.
Elinize sağlık.
Evet.
Vitaminli, tam hasta yemeği bu.
Çocuklar için. Evet.
Yoğurduyla, etiyle, nohutuyla.
Çocuklar, hastalar, evet.
Büyük bir kapak koyalım ona.
Bak pişmeye başladı, Emre görsün.
Rengi döndü biraz.
Bak şunlar dönmeye başladı.
Hı hı.
Onu bir döndürmek lazım. Şöyle bir... Ee, dur eliniz yanar.
Yavaş sallasan yeterli.
Yanmadı mı elin?
Yanmadı da
Kız.
Yeterli.
biraz yapışmış şöyle.
Elini yakacağım. Bak öğrenmiş miyim?
Kaşıkla mı sal?
Tık tık şöyle birazcık şuraya tık tık Nursel'cim.
Kaşıkla mı yapalım?
Hayır hayır tamam.
Vay.
Evet, evet.
Tamam, yaptım. Bravo.
Güzel.
Tamam şimdi koyalım, o renk değiştirir.
Ne güzel tık tık Nursel'cim diyor.
Hı hı. Evet.
Döndü bile vallahi rengi.
Döndü.
Hı.
Artık son aşamalar çok az kaldı.
Evet. Yoğurdun da altını kapattık. Biraz kaynattık. Kesilmedi.
Tamam. Bak bakalım yavrucuğum.
Yemeğimiz mis gibi kokuyor.
Evet.
Hmm, olmuş bu. Olmuş bu aynı.
Yalnız etiniz de çok güzeldi. Gerçekten tam istediğimiz gibiydi.
Ay ne güzel. Süper.
Hı hı.
Hı hı.
Mustafa'ya çok çok teşekkür ediyorum. Benim Çengelköy'deki kasabım, iki kardeş. Mustafa, öbürünün adı neydi Volkan? Hep Mustafa diyoruz. Ne ayıp.
Alalım.
Hep Mustafa orada, ne yapabilirim?
Ee, çok teşekkür ediyorum. Çünkü her gelen etimi çok beğeniyor. Benim için çok önemli.
Bunu alacağım. Etin altı yanıyor şimdi Nursel'cim.
Tabii. Suyu yeterli mi?
Bir iki taşım da e, et suyuyla bunu karıştırıyor, bunu haşlıyoruz. Özleşsin diye onu kaynatıyoruz.
Ne zamandan beri beraber yemek yapıyorsunuz? Para kazanıyorsunuz?
Özel günlerde, ha, özel günlerin dışında e, sipariş aldığımız zaman.
Daha çok Aynur yapıyor.
Benim Instagram sayfam var.
Ama ne zamandır? Kaç yıldır?
Orada yöresel ürünler satıyorum aslında. Ben patlıcan kurusu, yeşil zeytin, tereyağı, işte
Hmm. Sizin zeytiniz de ne kadar güzeldir.
aynı. Zeytin böreği de yapalım bir gün.
Kır...
Onunla zeytin böreği yapıyoruz.
Ölürüm.
Şimdi birisi karıştırırken birisi de yoğurdunu koyacak. Abla sen karıştır. Yavaş yavaş döküyoruz kesilmesin yoğurdumuz diye.
Artık buna bu arada bir şey olmaz bence, hani piştiği için değil mi?
Hı hı. Tabii ki, tabii ki.
Ön pişirme yaptığınız için
Hı hı. Tamam.
Sadece yüzüne yağla nane yapacağız. Onu sunum yaparken.
sunum da yaparız.
Onu da söylememiz gerekiyor.
Oldu da bitti maşallah.
Tamamdır bu Nursel'ciğim.
Antep candır. Yorum ister. Böyle övülmek ister. Nursel'in mutfağı küçük harfle birleşik. Gerçekten benim için çok özel bir şehir. İlk e, yemek programına Antep'ten başlamıştım.
İlki, evet.
Antep'te sonra final yaptım.
İzliyoruz.
Hmm. Hep çok sevdim Anteplileri.
Hı hı.
Yani hani ayırt etmem ben.
Sağ ol canım. Biz de seni çok seviyoruz.
Hani çok her ilden çok sevdiklerim var ama bir seviyorum ya sizi. <laughs> Seviyorum.
Biz çünkü Antep yemek yemeyi ve yapmayı çok sevdiği için yemek, yani biz gastronomi şehri seçildi biliyorsunuz Gaziantep.
Evet. Evet, kesinlikle. Bu tamam.
Evet.
Kapatıyoruz. Ha?
Hı hı. Evet, bu bitti. Tamamdır.
Şimdi ikinci yemek dedik ki fıstıklı pilav olsun.
Kapattım yemeğimiz.
Onun e, tavuğunu koyalım. Biz mutfağı topladığımızda hazır olsun.
Pişirelim, evet. Hı hı. Evet.
Onu beklemeyelim boşu boşuna.
Hı hı.
Düdüklümüz.
Evet.
Tavuğumuzu getireyim. Peki.
Yarım kilo yeter değil mi abla?
Ha?
yedi yüz elli yapalım.
Evet, bence de biraz biraz gözüksün şöyle.
Evet, yedi yüz elli yapalım.
İçine bir şey koyuyor muyuz? Su, tuz falan.
Sıcak su koyuyoruz. Hayır.
Tuz, tuz.
Hafif tuzla, evet, haşlayalım bunu Nursel'ciğim.
Nursel'in tuzu ve tuz atma şekli. Ben öğrendim artık.
<laughs> İyi mi suyu?
Biraz daha, biraz daha alalım. Tamam, tamam canım. Hı hı. Kapatalım bunu Nursel'ciğim.
Şimdi bununla birazdan şahane bir pilav yapacağız.
Evet, fıstıklı pilav.
Fıstıklı pilavımız kapansın bakalım. İkinci yemek gelsin.